Hepinize merhaba. Bugün asıl asılsız haber haberler bilmiyorum ne kadar biliyorsam ben de bilmiyorum ama az yani suçlanılan bir oyun var. Oyunun adı Poppy Playtime. Arkadaşlar, yaşınız küçükse oynamayın. Eğer heyecanlıysanız oynayın. Kimse size oynayın oynamayın demiyor. Ama ebeveyniniz sizi denetlemiyorsa, yani korktuğunuzda denetlemiyorsa ya da denetliyorsa oynayın ya da fark etmiyor. Ama korkuyorsanız oynamayın. Korkuyorsanız oynamayın. Korkuyor, seviyorsanız oynayın. Tamam mı? Tamam mı çocuklar? Bir de YouTuber'ın hiçbir suçu yoktur.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Doğukan, Doğukan'ın videolarını izlemişsinizdir.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Doğukan'ı, Doğukan'ın hiçbir suçu yok.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Doğukan sadece video çekiyor. Korktuysa da o onun korkusu.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Yani o korktuysa o korkusu onu ilgilendiriyor. Sizi değil. Yani asıl asılsız onun videolarını yabancılar
And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning.
kendine fotoğraf kapağı yapmış, onu yapmış, bunu yapmış.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Ama bu onu ilgilendiren bir şey. Onun videosu. Sizleri, sizler bunu kapak olarak kullanmayın. Bir şey yapacaksanız o kanalın iznini alıp yapmanız gerekiyor. İznini almazsanız bunu yapmayın.
İznini almanız gerekiyor ki o kişinin de, o YouTuber'ın da şeyi olsun. Herhangi bir YouTuber'ın haberi olur. Ama izni olmadan videosunu bir yabancı ülkede bir yerde yayınlarsanız o YouTuber size fena kızar. Pardon. O YouTuber size kızar. Çünkü o onun kanalından bir video olduğu için yani ister istemez kızabilir. Bu yüzden de bir şeyi çok sevdiyseniz o o kanalın, YouTuber'ın iznini alın, öyle paylaşabilirsiniz. Eğer o kanalın sahibi size izin vermedi, vermediyse bunu yayınlamayın kesinlikle. Yani bu haber asılsız bana göre. Hepinize iyi izlediğiniz için teşekkür ederim.